Yalı.
Bence memesi kaç be? Merhaba.
Han kanal.
Ice Spice patlatan tayfa diyorum.
Han kanal.
Shut the fuck up. Video sabote diyorlar arkadaş. Kürt bir şey bak.
Han kanal.
Kadın düşmanını gördüğünüz yerde pataklayın vallahi.
Evin adresini ne?
Adresini de söylüyorum. Ankara Mama. Kapı numarası 8.
Telefon numarasını da bırakıyoruz aşağıda yazarsın.
Telefon numarası hemen 0592. SC kimlik numarası 491.
<laughs>
Pişik Ice Spice sever misin?
Yok ya.
Ice Spice gelmiş. Biz de şeyi olarak, kulu köpeği olarak alıyoruz tabii ki de.
Evet, Fortnite'ın cool köpeği İsmail.
The biggest beef steak.
121 level ne hayvan herif. 121 level ne?
Ne var Allah Allah, çok az ya.
Oha. Bir de
Videoda Ice Spice'ın paketini alacağım tabii ki de. Bu iki kostüm aşırı güzel.
Pek.
Biraz nerflemişler şeylerini. Neyi nerflediğini söylemeyeyim. Buz biberini patlatıyorum. 3, 2, 1, pişin anasını götten.
Oo.
Ne oluyor lan?
Senin var ya.
<laughs>
Arkandayım, arkandayım, arkandayım. O yüzden.
Oy. Aşağıda şu anda bir şeyler büyüyor da onu söylemeyeyim.
Oha ya, oha.
<laughs> Üf, oğlum çok güzel gözüküyor lan.
çak şimdi.
Sever oğlum. Bakayım.
Oh my god.
Ya alasım geldi hemen.
Ve
Onlar da o kadar iyi değil.
oha!
Ben kullanmam.
Ne yapıyor burayı kayıt aldım bu arada.
Bu arada.
Iy, Midas mı?
Bana atarsın.
Çekil.
Hadi.
Ice adası gelmiş. Ice sever misin pişik?
Ne severiz.
Sever.
Severiz.
Sever. Sonra
Abi direkt
Harbiden
Fortnite.
planörü basın, patlatın.
ya.
Ne?
Ne yapıyorsun la? Ice Spice beni öldürdü.
Ananın...
Öldün mü Ice
Oo, büyük fight.
Oh!
Spice'e cidden?
Hayır hayır hayır. Oğlum bana ne atıyor
Ya
Sana buz
bu?
bir tane pompalı falan.
atıyor. Buz atıyor oğlum sana. Sana buz atıyor ama. <laughs> Sana.
Aa! Hayır! Öleceğim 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 öleceğim.
La.
Oğlum bu Ice Spice ne kadar zorluymuş.
Doğru düzgün.
Tek başına olunca tabii. Gel oğlum.
Harbi mi la? Ben savaşmadım daha Ice Spice'la.
Tamam öldürdüm. Pişik roket atarı ne yapıyoruz?
Aa, senin
Ananı. Bir de buzul vantuz atarı var. Biraz tehlikeli. Bir arkadaşımız kullandı. Çok kötü şeyler oldu ona. <laughs> Yani grande yani. Çok sıkıcı şarkıları ya. Vallahi. Oo! Ice Spice heykeli var.
Evet.
Böyle çok güzel.
heykel mi?
Şuralara girince giremiyoruz. Arkadaşlar bir enerji toplaması.
Beyler. Ne yapıyor lan? Kendine gidiyordu.
Allah Allah. Oha çok hızlı oğlum, bu ne?
Valla.
Buzul vantuz atarı bu kadar hızlı değildi.
Oy. Bir şey istemiyorum.
Bir şey
Ya yine kalkan yok ya.
ifadelerini.
Baba baba.
Allah Allah. Oha! Tamam.
Da anlamadım.
Of bayağı vurdum da.
Tam pişin yanına git.
Ben şöyle can doldurayım da.
Ha bu ayaklarım kayıyor. Ya bundayken durmak çok zor.
Can doldurayım. Allah yanına bir salak taşıyorum.
Aa arkadan kim vuruyor?
Ya ölme ya.
Ne oluyor oğlum, o ne ara oraya geçti? Araba yok mu? Aa!
Al gel gel gel. Arabayı çaldım, arabayı çaldım.
Oğlum adam.
Hayır aynen.
La gel buraya aptal ya, ben gidiyorum.
Ya senin ben ayaklarını sikeyim ya.
Ya yürü git ya, ben gidiyorum.
<laughs> Tamam abicim.
Ayaklarını sikeyim.
Ben
Ben bir misin ya?
ya amına ne oluyor ya? Bunu kim atıyor?
Ah!
Oğlum Ice Spice ne yapıyor?
<laughs> Ice Spice çıldırdı.
Oy!
Kime atıyor bunu ya? Adam mı var oğlum burada?
Ananı atıyordu bence.
Senin ananı avradını.
Ya aptal. <laughs> Of çok iyiyim.
Benim mi abi?
Yok şey.
Abi nasıl, ne oluyor şu an ya?
Beyler yapmayın lütfen.
Çıkamıyorum yukarı. Allah belanı versin oyun.
Ya beyler beni niye bırakıyorsunuz ya?
Adam kaçıyor İsmail.
Bunu kullanmayın arkadaşlar. Bunu kullanmayın işte, şuna bak ya.
Lan İsmail adam kaçıyor.
<laughs> Salak ya.
Of çok iyiyim. Kim atıyor onu?
Ya kilimi... İsmail çok iyi kastım bu arada bak. Ya ben diyorum ben bu oyunu artık öğrendim ya. Proyum. Anladım kim öldüm.
Evet bayağı öğrenmişsin. <laughs> 8 canım.
Aa Eminem bunu, Eminem bunu.
Ama iyi dayandım bir şey. Vallahi görmen lazım.
Ya atma bunu.
<laughs>
Amına soktum.
İsmail yardım et lütfen.
Abicim ne oluyor Allah'ım.
Oğlum fazladan zararı var lan kadının.
Ya canım yoktu ki.
Harbiden ya. Burada mitralyözü alacaktım, alamadım. Bak hala bana atıyor ne?
İyi can bas. Kill bile aldım.
Oğlum bu arada bilerek atıyor bana ha.
<laughs>
Vallahi. Ya.
Oğlum Ice Spice'tan mı kaçıyorum,
Konuşmayı öğren ilk önce ya.
Au.
milletten mi kaçıyorum belli değil.
Harbi. Abicim gel.
Soldakini vur
<laughs>
Amına
kalkanı yok.
Aynen.
soktum. Ya gerçekten onun yüzünden mi öleceğim?
Ya oğlum millete niye vurmuyor bu orospu?
Vurmuyor işte.
Aa vuruyor. Sol ya kör sıksa vurmuştu ya, vuramadı bir kolsuz.
Bir dakika abi.
<laughs> Gerçekten vurmuştun ya.
Aa oy sen nesin lan?
İki kişi kaldı.
İsmet sen bunu kazan var ya.
Oh!
Oh. <laughs>
<laughs> Amına.
Amerikan mısın oğlum? O ne ya?
İsmail'e mermiler dedi ki tepkileri çok iyi değil mi?
Aa, hayır.
Oy.
Ya Furkan nereye atlıyorsun sen?
Yok, attım ben sana.
Oğlum ben niye böyle gelemiyorum ya?
Ha?
Attım ben.
The biggest beef steak.
Bunu atayım mı? Ananı.
Anani anana.
Ice Spice. Aa, aynı ben. Ne oluyor oğlum? Kim buna vuruyor? Ha taretmiş ama. Şu K-kardı. Her şeyi çaldı ya. Ya maymun. Oğlum 3 tane Ice Spice. <laughs> Oh. Medkit var orada. Aptal. Alsana onu. E attı ne?
Gelmek isteyen var mı?
Kendi de attı mal ya. Mutlu mahalleye gidelim, mutlu olalım arkadaşlar.
Ya bunlara bak havada nasıl gidiyorlar ya. İsmail sana şöyle yapsam. Özür dilerim.
Amını soktum malı.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar şuraya basınca Şöyle hop şöyle. Oha! Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs>
Of, lan gerçek hayatta şeyde.
Kana.
Aa, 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 aa.
Ne oluyor oğlum?
Ne bana bakıyorsun mal? Oraya baksana.
Bak bak şimdi baba geliyor bak helikopterle.
Aa lan bu ne lan şimdi gördüm.
Baba helikopterle geliyor bak.
Oo, 2 saattir ben neye bakıyorum acaba aptal?
Aa.
Ice Spice aynı ben.
Aa.
Lan lan beni al şerefsiz lan.
Helikopterini çaldım.
Of çok iyiyim ya. Kızlar grubu gelin gelin. Gelin kızlar dans edelim. Pişik nereye gidiyor? Oç.
Oh söylemediler.
Reboot var ama umurumda değil.
Ya bir geçemedim bu oyunun var ya. Aşırı iyi. Öldüm İsmail ben.
Anca hemen öyle kaçtı benim.
Lan öl!
Oo İsmail atladı.
Beyler izleyin, beyler izleyin, vuruşu izleyin, vuruşu izleyin.
<laughs>
Ya geçti ya.
Hadi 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 tutuyor, hadi tutuyor. Helal be.
Adamı görmedim ya. Ben
Harbiden.
Lan nasıl build
körüm galiba.
Ben buna 120
yapamam amına.
Arkamda.
vurmuştum.
Ya niye ters koyuyorum ben build'i?
Oo.
Evet, Mal Furkan'ı.
Hay tersini düzgün koy o zaman. Ölüyorum şurada.
Oğlum ya koyulmuyor, bug'a girdi, bug'a girdi.
<laughs> Evet, Mal Furkan'ı izliyoruz. Tutayım izlesem.
Furkan kafatasını yardım et.
Vallahi koyulmuyor.
Hayır.
Yemin ederim build koyulmuyor.
Ya senin ben oynayacağım oyun sokayım.
Ya yemin ederim build koyulmuyor.
Allah'ım ya.
<laughs> Furkan'ı izliyorum. <laughs> Tutuyor orada savaşıyor.
Oğlum bak bak tersine koyuyor bak bak.
Furkan.
Amına kodumun orası tersine koyuyor.
Mal öyle kalmış demek ki.
Aa!
Şey orada 10 milyon Dünya Savaşı görüyor Tütünün yanında.
<laughs>
Ya ne yapayım build koyulmuyor. Aa! Terse koyuluyor işte gelemedim.
Tutu de... Metal Gear Samet öldürmüştü bak bu. Evet oy ne yapıyor?
Biz beni al la Tuti beni al.
Ne yapıyor? Lan Furkan'a ne oldu?
Ben dondu. Ya abi.
Furkan oyun harbi ha.
Furkan sana ne oldu ya?
Harbi
Şu
Ya oyun dondu.
aniden arkası Michael Jackson.
alakası.
Onu niye ateş etti acaba? Oo yapma ya.
Lobiye.
Furkan sattı.
Harbi Furkan sattı diyorum.
Vallahi Furkan'ı hem last stop.
Ya Tuti vallahi. Aa! İsmail bende.
İyi Ariana Grande. Bok gibi. Ne oldu?
Ya girmem lazım ama. Lan şehre bak.
Kaçma artık bir sık lütfen sık ya.
<laughs> Harbiden ya adam.
Furkan loot'un da var satıcı ya. Vallahi satıyor sen kendini.
Ya çekil şuradan aptal.
Satıyor bu arada ya.
Oo canı bir can onu sık sık canı bir onun.
Öldürdüm.
Helal.
Ya satıyorlar gördüm.
Tamam öldürdüm zaten mal.
Furkan bak nerede.
Ya Furkan bari kaldırmaya. Allah belanı.
Ya Tuti baksana nereye gideyim?
Ne?
Gerçek adın neydi senin? Bir şey unuttum yine.
Abdurrezzak.
Ahmet Demir. Ahmet Demir.
<laughs> Furkan neredesin koyayım ora nereye ya?
Beyler ooo.
<laughs>
Bu adam ne kadar garip yerlere atlıyor anlamıyorum.
Pinge.
Aa, aa, aa.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oldu? <laughs> Aa! Niye böyle?
Oğlum az da ölüyordum.
Allah Allah.
Bağırmana gerek yok.
Ölmezsin.
Ya. 2010'da değil.
Oy.
2010'da değil.
3v1 atıyorum diyorsun da sol altta hiçbir şey yazmıyor.
Oy oğlum lütfen gelin, yemin ederim ikisini kazmayla öldürdüm, lütfen gelin.
Allah Allah ya.
Beyler lütfen amınıza koyayım sizi, gelin lütfen.
Ne kadar oha ne kadar tehlikelisin. Furkan ne kadar tehlikelisin, yapma böyle şeyler.
Ya.
Nasıl?
Ya kit diyorum, adam bana bir kalkan veriyor.
Lan kalkanı da full en azından, Allah Allah.
Kalkan, evet kalkanı da fulle alalım al. Al al al
Önce kendim
Sipariş veriyor sanki.
amına koyayım. 2 saniye geldim, medkit buldum burada.
Sipariş veriyor sanki ya.
Aa, adam peşledim beyler, adam peşledim. Adamı vurdum beyler.
Oh my god, gigani.
Oy.
Bir tane daha vurdum.
Bu kadar tehlikeli işler yapma sen.
Oy! Ya orospu nasıl
Oy.
Ben burada.
ölmüyorsun? Orospu, orospu, orospu.
Attı ya.
İsmail vur, İsmail ne yapıyorsun ya? Niye kaçtın heriften?
Beyler lütfen yardıma gelebilir misiniz?
Ben kaçıyorum. Ben pişi alacağım.
İsmail sattı.
Beyler, beyler neredesiniz ya?
Öldüm o, öldürdüm oğlum, ne şey.
Buradayım.
Of, helal be sen Tuti.
Çıkış konuşmaları arkadaşlar, Tuti ne diyor konuşamıyor ama.
Ya.
Yok ben bir şey demeyeceğim, konuşamıyorum.
Oha. Kürt Furkan ne diyor?
Yok konuşamıyorum.
Ben
Yine YouTube kanalı açıp İsmail geçiyor.
Aynen aynen.
Aynen.
İsmail'in videosunu da rutin haline geldi. İsmail videoya girerken pişiğin adresi söylüyor. Ben de videoyu bitirirken hep YouTube kanalı açacağım diyorum ya işte.
Ne? O ne lan?
Oo.
Ne alaka oğlum?
Oğlum sen mal mısın, embesil misin?
Kadın düşmanı Kürt pişik ne diyor?
Diyorum ki ben buradan tüm YBC sevenlerin anası.
Oğlum vurma vurma oğlum.
Ben de diyorum ki arkadaşlar, Ice Spice Rule 34 linkim şu an aşağıda.
Oğlum her
Ratas.